İlgili çok yoğun bir çalışma yürütüyoruz. Ama Konya'nın geçmişi sadece heyecan veriyor. Çünkü dünyanın birçok müzesinde Lystra ile ilgili çok önemli
Roma'nın bir çocuk olarak kabul ediliyormuş, çocuk kenti olarak ve bundan dolayı da Roma'nın şefkatli bir sembolü.
İnşallah bu kazı döneminin de başarılı geçmesini temenni ediyorum.
Selçuklu döneminde Roma keşfedildi. Hatta neden önemli bu mucize? Tanrı tarafından kutsandığı ve onaylandığını sembol ettiği için. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Lystra normal bilinen bir kent değil. Oldukça ünlü ve dünyanın tanıdığı bir kent. Bugün dünyanın çeşitli müzelerinde yaklaşık yüze yakın Lystra'yı konu alan tablolar var, sanat eserleri var ve bu sanat eserlerinde Avrupalı sanatçılar hayallerindeki Lystra'yı resmetmişler. Bugün bu ufak sergiyle size aslında bu sanatçıların bakış açısını, ne hayal ettiklerini göstermeyi ve tanıtmayı hedefledik.
Konya'ya zaten Milyonlarca gelen turistimiz var. Burası Mevlana şehri Konya. Biz yerel yönetimler olarak, belediyelerimiz olarak ve diğer kurumlarımız olarak amacımız hem geçmişe ışık tutmak hem de Konya'ya gelen misafir sayısını ve gelen misafirin kalitesini ve aynı zamanda şehrimizde daha uzun vakit geçirmesini sağlayacak işler yapmaya çalışıyoruz. Özellikle Lystra'daki kazının e, sesleri dünyanın her tarafından gelecek ve burayı zaten bildikleri bölgenin ortaya çıkarıldığını duyan bütün Hristiyan inancına sahip insanlar veya tarih meraklıları eminim ki koşarak turlar halinde buraya gelmiş olacak.
Selçuklu Osmanlıların Konya'da mücessem varlıkları var, tarihi eserleri var. Ciddi bir ziyaretgah Konya bu açıdan. Eğer bu eseri ayağa ortaya çıkarır ve yine mücessem bir hale getirirsek Hristiyanlık tarihi açısından da önemli bir ziyaret mekanlarından birisi olacak. Bu açıda çok önemli. Çünkü birçok yerde yapılan kazılarda bile bu kadar ismi İncil'de geçen Hazreti İsa Aleyhisselam'dan sonra Hristiyanlığın önemli, en önemli figürü olan Pavlus'un gelip ziyaret ettiği bir mekan başka bir yerde yok. Bu açıdan çok önemli. Konya'mıza büyük bir enerji ve katkı sağlayacak turizm açısından, dinler tarihi açısından ve bu işte emeği geçen başta İlker Hocam, Meram Belediye Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanım, her konuda bize hamilik ve abilik yapan Sayın Valimize teşekkür ediyorum.
Konya'nın geçmişi sadece bu iki dönemden ibaret değil. Özellikle Hristiyanlık dönemine ait çok önemli alanların olunduğu bir şehirde. Karatay Belediye'mizde Savatra'da yine benzer bir kazı çalışması yürütüyoruz. Lystra'da da Meram Belediye'miz Necmettin Erbakan Üniversitemizle birlikte bu çalışma ilk duyduğumuz andan itibaren bize heyecan veriyor. Çünkü dünyanın birçok müzesinde Lystra ile ilgili çok önemli sanatçıların eserlerinin olması buranın önemini bir kez daha öne çıkarıyor. Belki fiziki olarak çok büyük bir kazı alanı değil ama ağırlık olarak, bilinirlik olarak çok önemli bir kazı alanı. İki yıldır çıkan eserler de bize ümit veriyor. İnşallah kazı tamamlandığında çok önemli yapıların ortaya çıkacağını ümit ediyoruz. Bir taraftan da önemini ortaya çıkarmak adına hem kazı çalışmalarının hem de Lystra'nın dünyadaki resimlerinden oluşan böyle bir serginin hazırlanması çok önemli ve kıymetli. Konya olarak tarihimize sahip çıkıyoruz ve bunun turizm alanında şehrimizin gelişmesine katkı sunmasını amaçlıyoruz. Hazreti Mevlana ve Selçuklu başkentine üç milyondan fazla ziyaretçi geliyor ve bu ziyaretçilerin şehrimizde konaklamalı hale gelmeleri için geçmişten itibaren belediyelerimiz çok önemli yatırımlar yapıyor. İnşallah iki bin yirmi dokuzda hedeflerimizi gerçekleştirdiğimizde Konya'nın destinasyon sayısının çok arttığını, turizmde Pastadan aldığı payın arttığını ve Konya'nın ekonomisine çok ciddi bir katkı sağladığını hep birlikte şahit olacağız. Ve Konya denince ikinci ifademiz birlikte çalışma kültürü. Necmettin Erbakan Üniversitemiz, Meram Belediye'miz, Konya Büyükşehir Belediye'miz, Sayın Valimizin himayesinde kamu kurumlarıyla bu süreci yürütüyoruz. İnşallah bu kazı döneminin de başarılı geçmesini temenni ediyorum. Tüm kazı ekibine teşekkür ediyorum.
Bu topraklar yüzyıllar boyunca farklı inançlara, kültürlere ve medeniyetlere ev sahipliği yapmıştır. Konya'mızda yankılanan Hazreti Mevlana'nın çağrısı nasıl tüm insanlığı kucaklıyorsa, sanatta tıpkı o çağrı gibi dili ve inancı aşan evrensel bir buluşma zemini sunmaktadır. Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz sergimiz de işte bu ruhun bir yansımasıdır. Bu vesileyle Kültür ve Turizm Bakanlığımıza, Konya Büyükşehir Belediye'mize, Meram Belediye'mize, Necmettin Erbakan Üniversitemize böylesi kıymetli bir sergiyi şehrimize kazandırdıkları için en kalbi şükranlarımı sunuyorum.
Sayın Valim, buradayız efendim.